Topluluklar daha çok olan bir topluluğa Allah'ın izniyle galip gelmiştir. Allah sabredenlerle beraberdir. Arabistan'ın tüm müşrikleri toplandığında Hendek Savaşı'nda Medine'yi savunan Allah'ın Resulü ve bir avuç sahabesini hatırlayın. Allah'ın yardımı inşallah yakındır. Ve bilin ki sizlerin şanlı direnişi Plevne'de Ruslara karşı sonuna kadar direnen Gazi Osman Paşa'nın direnişi gibi izzetlidir.
Kahrolsun İran, kahrolsun Rusya.
Kahrolsun İran, kahrolsun Rusya.
Kahrolsun
İran, kahrolsun Rusya.
Kahrolsun İran, kahrolsun Rusya.
Ey Müslümanlar! Halep yanıyor. Çanakkale'de sayısız şehidi yatan kimsesiz Halep yanıyor. Üzülerek ifade etmek istiyoruz ki bu manzara karşısında haince sessizliğe gömülen dünya kamuoyu bir kez daha bu asrın vicdanında muhakemesini kaybetmiş ve insanlık adına utanılacak bir pozisyona gelmiştir. Ahlaktan yoksun siyasal hesaplaşmaların ortaya çıkarttığı bu manzaraya sessiz kalmak hiçbir şekilde izahı mümkün olmayan bir durumdur. Halep'teki feryada kulaklarını tıkayan ve görmemezlikten gelenlere söyleyecek bir tek sözümüz vardır. Bu katliamlara sessiz kalmak vahşete ortak olmaktır.
Suriye halkı yalnız değildir.
Suriye halkı yalnız değildir. Suriye halkı yalnız değildir. Öte taraftan bizler Müslümanlar olarak zaten iki yüzlü A B D, Rusya ve Avrupa ülkelerinden bu hususta bir şey yapmalarını beklemiyoruz. Bu müstekbirler ve onlarla işbirliği yapan Şii mezhepçiliğine esir olmuş İran devleti zaten bu zulümleri bizzat işleyenler ve Halep'te katliama imzasını atanlardır. Ve elbette günü gelince bu zulümlerin hesabını vereceklerdir. Ancak unutmamamız gereken husus şudur ki bugün ağlamanın ve sızlamanın vakti değildir. Halep'teki kardeşlerimiz bize muhtaç ve bizden yardım beklemektedirler. Bizler de bu çağrıya kulak vermek zorundayız. Unutmamalıyız ki bu Rabbimizin üzerimize yüklediği bir sorumluluktur.
Müslüman uyuma, Halep'e sahip çık.
Müslüman uyuma, Halep'e sahip çık. Müslüman uyuma, Halep'e sahip çık. Müslüman uyuma, Halep'e sahip çık. Halep direnişinin öncüsü kardeşlerimiz imtihanlarını olanca güzelliğiyle verdiler ve Rablerine gittiler. Geride kalanlara destek olmak ise bizim imtihanımız olarak önümüzde duruyor.
Halep ölüyor iken duyarsızca yaşamak günden gününe, günden güne büyüyen bir vebale dönüşüyor. Artık buna dur demeliyiz. Ayağa kalkmalı ve şerefimizi haykırmalıyız. Halep'in çığlığına ses vermek, ihtiyaçlarını karşılamak en asli vazifemizdir. Halep için en iyi insani yardım ise kendilerini ölüm makinelerinden koruyacak teçhizat ve donanımların verilmesi ve açlıkla cebelleşen halk için insani yardım koridorunun açılmasıdır.
Kahrolsun A B D, kahrolsun Rusya.
Kahrolsun A B D, kahrolsun Rusya, kahrolsun A B D, kahrolsun Rusya, kahrolsun A B D, kahrolsun Rusya. Her yükseleni indirmek Rabbimizin sünnetullahıdır. Allah yok etmek istediği zalim orduları Suriye'ye çekiyor. Halep'i ele geçirmeyi planlayan Esed, İran ve Rusya bilsin ki Halep Allah'ın izniyle düşmeyecek ama bir gün Şam'ın, Tahran'ın ve Moskova'nın düştüğüne hepimiz şahit olacağız. Zafer Allah'ın izniyle pek yakında Müslümanların olacaktır. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur.
Tekbir! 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 Cenk, cihat, şehadet!
Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet!
Ankara'dan Halep'e direnişe bin selam.
Ankara'dan Halep'e direnişe bir selam. Ankara'dan Halep'e direnişe bir selam. Ankara'dan Halep'e direnişe bir selam.
Halep bizimdir, bizim kalacak.
Halep bizimdir, bizim kalacak. Halep bizimdir, bizim kalacak.
Ve
Halep bizimdir, bizim kalacak.
Esselamun Aleyküm. Arkadaşlar hep birlikte şimdi Halepli bir kardeşimizin duasını dinleyip amin diyelim.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله وأصحابه أجمعين. لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله العلي العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، اللهم إنا نسألك بركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت وشهادة عند الموت.
ومغفرة بعد الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وعفوا عند الحساب. اللهم قاتل الكفرة الذين يصدون عن سبيلك. اللهم قاتل الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ولا يؤمنون بوعدك. اللهم عليك بروسيا، اللهم لعن روسيا، اللهم عليك بإيران، اللهم لعن إيران. يا الله، يا جبار، يا متكبر، يا عزيز، يا قهار. اللهم عليك بحزب الشيطان، اللهم لعنهم وخالف بين كلمتهم، وألق في قلوبهم الرعب، وألق عليهم رجزك وعذابك. اللهم عليك بكل من حادك وحاد نبيك والمؤمنين. اللهم عليك بالنصيريين ومن ناصرهم، وبالشيوعيين ومن شايعهم. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا، ولا تغادر منهم أحدا يا رب العالمين. اللهم أرنا فيهم يوما أسودا. اللهم دمر عليهم طائراتهم وحرق عليهم دباباتهم. اللهم اجعل تدبيرهم في تدميرهم يا رب العالمين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Evet kardeşler, Allah razı olsun. Basın açıklamamız bitmiştir.